Hadi bir daha zıpla bakayım babacığım.
Palyaço.
Hadi bir zıpla. Aferin sana ya. Woohoo! Woohoo! Ne yapıyorsun öyle sen? Ha şu ayaklarını böyle yapsana babacığım. Böyle pat pat yapıyorsun ayaklarını. Onu bir yap. O, ay onu değil, onu değil. Nasıl anlatacaksın ki onu şimdi? Uuu, son anda.
Alkış Kaan'a.
Şak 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 şak. Ne oldu? Ne oldu? Lan. Hadi biraz zıpla yatakta babacığım. O ayaklarınla zıplıyorsun sen hani. Bir dön. Hop ona sonra bir heh öyle yap heh heh heh. Vay seni küçük yarasa. <laughs> Oy. Oy. Opa. Yavaş tamam. Heh. Oraya doğru, oraya doğru gideceksin. Ha, oraya doğru. Ha. Hop bum. 1 2 hop. 2 hop. 3 4 boink. 5 boink. 6 5. Bak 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 bak. Dikkat et, o ayağın aralığa sıkışmasın. Ay seni şey yapmaktan kaan kontrol etmekten. Yoruldun mu?
Yavrum. Sen yorulmuşsundur. Sen yorulmuşsundur. Böyle yapalım. Lap.
Geç oğlum. Ay. Hoppa. Hoppa. Hadi bakalım. Şöyle. Yürü be.
Yavrum.
Baba.
Efendim. Çay. Ha, o bitti mi şey? Nereye gidiyorsun şimdi?
Bitti.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Aşağıya.
Nereye gideceksin? Hadi güle güle. Hadi kameraya el salla. Ve yer hareketlerin bitti.
Bir. Sen böyle.
Bitti. Hadi bakalım. Doink. Hadi tamam. Hadi. Hadi tamam, güle güle.
Bir de.
Ya kardeşim hadi aşağı gidiyoruz. Hadi aşağı yallah. Hadi aşağı.
Hadi. Sen ne anlatıyorsun?
Hadi çay içmeye gidiyoruz. Yavaş Kaan yavaş yavaş. Çık. E çay aşağıda babacığım.
Hemen böyle kalkıyor çok.
<laughs> Hadi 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 aşağıya, hadi aşağıya. Kaan efendi hadi aşağıya. Yürü. Yürü, çay içmeye gidiyoruz. Çay hadi bakalım koş. Hadi güle güle. Tamam yürü. Hadi bakalım.